Merhabalar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte TikTok eldiven hilelerini deneyeceğiz. İlk defa duyduğunuzu biliyorum. Benim TikTok hesabımda da bulabilirsiniz bu hileleri. Daha atmadım ama atacağım. Şimdi ilk hilemize geçelim. Şimdi ilk hilemiz şudur. Bu eldivenleri giyerken bazı zorluklar yaşarız. İşte giyemiyorum mesela. Şimdi bunu hemen şöyle hemen hızlıca nasıl yapabiliriz? Hemen gösteriyorum. Öncelikle şöyle rahat oturayım. Az şişiriyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi 4 defa bam. Bam. Hepsini 4 defa tak tak işte şöyle tak diye şöyle hemen hızlıca yapıyorum. Havasını azalttım. Şimdi bunu şık diye bakın giydim. Pudralıymış. Onu da fark ettim. İlk hilemiz buydu. Gayet de tık tık başarılı. İkinci hilemiz ise şudur ki bu pudraların pudrasını nasıl çıkaracağız? Peki hemen yani söylüyorum. Bunu öncelikle bir ters çevireceğiz. Ama kolay ters çevirme olarak şöyle yapıyorum. Sonra hop bu. Şu vaziyeti alıyor zaten. Burada tüm parmakların hepsini sakin bir şekilde teker teker olmak üzere çıkartıyorum. Burada yırtarsak bu yani olmaz. Yırtık bir şeyde de olmaz. Pudralı yani eldiven yırtıksa olmaz ya da şu an yırtılırsa olmaz yani kısaca söylüyorum. Bu arada benim TikTok hesabım _Mustafa 239 alt tiredir. Daha bugün video attım, yeni attım. İlk videomu attım. Oradan beni de takip edebilirsiniz. Daha bir takipçim var. Hemen de geldi şu takipçi. Ben de anlamadım. Hemen takipçi geldi. Bir beğenim geldi. Tek video attım. Tek bir beğenim var. Ama bayağı büyümüştür. Yani beğeni bayağı fazlalaşmıştır. Çünkü bayağı uzun şey oldu atalı. Bayağı oldu. Bir 3 saat kadar oldu. Zaten bugün de yoruldum. Bayağı video çektim. Ama çöp videolardı. Şimdi bunu ters çevirdim. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şimdi Pudra gelmeye başladı. Şimdi şunu şuradan tutup hop. Şimdi geri çıkıyorum. Sert bir bu sert. Oh, hep pudra zaten üstüm başımda pudra oldu. Elimde pudralı. Bu da başarmış, bunu çöpe atalım. Bu arada son iki maddemiz, 4 tane madde vardı. İkisi tamam. Şimdi diğer maddemize geçelim. Şimdiki hilemizde ise bunun içindeki pudrayı nasıl çıkartacağız? Öncelikle şöyle bir kase alacağız. Bunun içine su dolduracağız. Ben bir su doldurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, su doldurdum geldim. Şimdi bunu biraz çalkalıyorum. Şu küçük bir delik açtım alttan. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama hepsi şu an bu delikten boşalıyor. Bu biraz sabır işi, sesini dinleyin. Yukarıda saat çın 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 diyor. Biraz azaldı. Az azaldı. Az azalması okey. Şimdi bunu bırakıyorum içine. Şöyle içindeki tüm sıvı boşaldı. Ve içindeki tüm pudralar dışarı çıktı. Yani bunu kurutup pudrasız bir şekilde kullanabilirsiniz. O zaman bunu da tikimize atalım ve diğer ürüne geçelim. Diğer ürünümüz, yani ürünümüz derken diğer hayat hilemizde bunu tekrar su dolduracağız ve şuraları deleceğiz. Sonra sıkacağız arkadaşlar bunun içine ve böyle güzel bir ambiyans ışığı gibi bir şey olacak. O zaman ben bunu bir daha su doldurayım, geliyorum. Ha, bu arada bu yeni, onu da söyleyeyim. Onu attım burada. Yeni bir tane su doldurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an getirdim. Bu kalemi de batıracağım. Bunun olmuyor. Şununla deneyeceğim. Yani bunu normalde bağlayarak yapınız. Yani bunu denemeyin. Şimdi şunu şuradan deleceğim. Deldik. Şimdi bu deldiğimiz yeri tutuyorum. Şimdi O. Yanlışlıkla bıraktım. Son muhteşem. Hop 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 hop. Bunu siz denemeyin hiçbir yerde. Evde, okulda işte. Bir de okulda yaparsanız bir de şey olur. Müdür gelir. Ne yapıyorsun sen burada der. Müdüre cevap veremezsin. İşte. Son bir tane kaldı. Lan hazırım. Yani bunu oluyor. Yani yanlış derdim şunu. Bilgisayar hep ıslandı ya. Elim nerede geldi? Bunu tiki atalım. Yani bu oluyor ama ben yapamadım. Şunu hemen bırakayım. Şuraya. Bunu ben yapamadım. Of. Ama şu bilgisayarı sileyim bozulmasın. Kolum da ıslandı. Bunu sakın bir yerde denemeyin. Şu an zaten kamera full ıslak. Sileyim. Görüyorsunuz. Şöyle. Kamera kısmını sileyim. Islak olduğundan kendi kendine şey yapıyor şu an. Bir de kahverengi. Kahverengi, kahverengi, kahvenin rengi, kahverengi. Yaptığım espriyi beğenmediyseniz videoya like atmayı unutmayın. Espriyi anlamadığınızı biliyorum. Ben anladım ama şuraları full, her yer battı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun, bir TikTok hayat hilemiz videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok gelmesi için tabii ki de like like like. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 20'nin üstüne çıktık. Bu 20'nin üstüne çıktığımız iyi oldu. O değil de ikinci kanalımda bir iki kişi, yani bundan bir iki kişi, bir iki abone daha küçük. Ona da bir, yani ikinci kanalım zaten bu. Bu benim ikinci kanalım. Bu ikinci kanalım işte bu, bundaki abone sayısı mesela atıyorum 38 ise onda 40 ama 38 değil, 20'lerde bir şey, tam hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazlası için like atmayı unutmayın. Daha çok gelmesi için like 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 like. Bunu 3 defa söyledim biliyorum. Videoyu kapatıyorum şimdi. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.